Evet arkadaşlar, yeni ördekli kulaklığımı size bugün tanıtmak istiyorum. Yarın oda vlogu hem de dizi gelecek. Bu yüzden takipte kalmayı unutmayın. Evet. Şimdi bunu sırf yarınki dizi için aldım. Sizce güzel mi söyleyebilirsiniz. Böyle dumdak diyor, böyle ördüşlü. Çok tatlı bir tane şey. Şimdi bu arada şuradaki resimleri beğendiyseniz yorumlara beğendim yazabilirsiniz. İlk beğendiğim yazanı sabitliyorum arkadaşlar. Şimdi bunu bir açalım istiyorsanız. Açtığımda videoyu yeniden başlatacağım. Açmak beklediğimden daha kolay oldu. Böyle bir şey böyle. Şurada ölçü var. Evet. Şunu şöyle bir çıkaralım. Şöyle bir şey. Şöyle içini açalım. Şuradan açılıyor galiba. Aynen. Şuradan böyle açılıyor. Böyle bir kutusu var. Şurada da işte kulaklığım var. Kulaklığı işte takacağız. Derken gösterirken videoyu şey yaparım. Kutusundan da bak şöyle bir kutusu çıktı. Fena değil. Ben bir şunları çıkarmak istiyorum. Ben şöyle çıkardım. Böyle bir şey. Beğendiniz mi arkadaşlar? Bakın. Yomudak yazıyor. Tamam, ben bunu videodan sonra yeniden kutusuna koyacağım. Çünkü yarın kullanacağım için. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz yorumlara dediğiniz gibi beğendim yazmayı unutmayın. Bu hem resim hem de bu için geçerli. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada yarınki videoya siz de bizim videolarımıza katılmak istiyorsanız yorumlara kullanıcı adınızı yazıp like atıp abone olacaksınız ve abone oldum, like attım, kullanıcı adım şu şu yazabilirsiniz. Bu arada Roblox için geçerli, Brawl Stars da olabilir. Hepinizi seviyorum ve görüşürüz. Değil mi? Bay bay.